Amca, sen bütün gün burada duruyorsun. Şu resme bir bak bakalım, bu adamı tanıyor mu?
Benim gözlerim görmez ki kızım. Amayım ben.
Aman tüh be. Ben de kime sordum. Affedersin amca.
Önemli değil kızım. Nereden bileceksin ki?
Allah kahretsin.
Ne oldu kızım?
Yok bir şey amca. Herkes doğru söylüyordu. Koca şehirde ben nasıl bulacağım onu?
Kimi arıyorsun ki?
Kocamı.
Kocanı mı?
Hı.
Niye?
Kaçtı çünkü.
Ne yaptın ki adama?
Ha ben ne yapacağım adamı, herkes bana bunu söylüyor. O terk etti beni. Ama var ya, yüz yılda sürse bulacağım o iti.
Bazen yüz yılda geçse bulamazsın aradığını.
Ben onu bulup namusumu, onurumu düzeltmezsem eğer... yaşamışım fark etmez.
Neyse, şansın bol olsun kızım.
Sağ ol amca. Sen de bir simit ver bakalım. Şehir simidi nasıl oluyormuş?
Hayrola bacım? Bir sıkıntın mı var?
Yo.
Sen bilirsin. Bir sıkıntın varsa yardım edelim dedik.
Ağlar. İstanbul'da buradan başka kalabalık nere var?
Sen nereye gideceksin bacım?
Bilmem ki. Ben bu adamı arıyorum.
Dur bakayım. Ben sanki bu adamı bir yerde gördüm buralarda. Şşş, gördük değil mi lan?
Tabii.
Erkan. Çolakoğullarından Erkan.
Tabii ya. Erkan bu, Erkan. Dün bizim bakkalın önünde tanıştık ya.
Ana.
Sizin bakkal nereye? Beni de götürür müsünüz oraya? Allah rızası için ayağıma kara sular indi bütün gün onu aramaktan. Ha? Param da var.
Bilmem ki. Bizim çok işimiz var buralarda.
Yapmayın ağalar. Allah rızası için hayat memak meselesi. Ben ta nerelerden geldim.
Ne dersin? Kırmayalım şu bacıyı. Götürelim ha? Hem baksana çok önemliye benziyor.
Hadi ağalar. Ne olur hadi.
İyi de toplantı ne olacak?
Ne toplantısı oğlum ya?
Bizim şirketteki toplantı. Katılmazsak çok para kaybederiz sonra.
Doğru söylüyorsun. Çok para kaybederiz. Çok.
Para mı? Ha ha ha. Al işte. Yetmez mi?
Yo, olmaz bacım. Bunun için senden para alamayız. İnsanlık öldü mü?
Sağ olun ağalar. Ne iyi insanlarmışsınız siz. İstanbul'da herkes kötü dediydiler. Sizin gibi delikanlılar da varmış meğer.
Hadi. Hadi gelin de şuradan bir taksi çevirelim. Acele edelim de adam kaçmasın. Neydi adı?
Erkan. Çolakoğullarından Erkan. İtin oğlu Erkan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.